Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere şöyle kısa bir video hazırlamak istedim. Bu videomda birkaç tane örmüş olduğum model tanıtımını yapacağım. Bunu oğlum için hazırladım. Bu şu an 7 yaş ve 8 yaşa uygun bir yelek modeli. Görmüş olduğunuz gibi haroşa tekniğini kullandım ve şu aralarda arka taraftan şöyle ters taraftan Selanik çalışması yaptım. Bu şekilde güzel bir cepken hazırladım. Arka kısmı da bu şekilde arkadaşlar. 7-8 yaşa göre çok uygun bir modelim oldu. Yan taraflara da şöyle manşetler yaparak süsleme yaptım ve gayet güzel bir çalışma oldu. Bunun haricinde size göstermek istediğim başka bir modelim var. Bu da yine Selanik çalışması yaparak robadan başlanmış bir hırka modeli. Erkek hırkası ya da kız hırkası olarak da kullanılabilir. Rengini ona göre ayarladığınızda çok güzel bir çalışma oldu. Şöyle kollarında da bu şekilde Selanik çalışmaları var. Arka kısmını da göstermek istiyorum. Bu da arkadaşlar şu an için 2-3 yaş bebeklere uygun bir modelim. Bunun haricinde bugün hep erkek çocuklarından <laughs> gidiyoruz. Yine şöyle güzel bir çalışmamız var. Burada haroşa ve düz örgü tekniklerini kullanarak yaptığımız bir hırkamız. Bu da arkadaşlar yine 2-3 yaşa uygun kapşonlu bir modelimiz. Şöyle kollarını göstereyim. Arkası da aynen bu şekilde yine çok güzel bir hırka çalışmamız arkadaşlar. Zevkle, kolaylıkla yapabileceğimiz modellerden bir tanesi. Şöyle araya bir kız modeli, yelek modeli sıkıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi yine haroşa tekniğiyle ördüğümüz bir model. Üzerine bu şekilde çiçekli işlemeler yaptık arkadaşlar. Arkası da yine bu şekilde haroşa örülmüş durumda. Sadece burada görmüş olduğunuz gibi bir lastik çalışması var. Kenarlarına da oya geçtik. Onun haricinde yine erkek çocuklar için çok güzel bir yelek çalışması, fermuarlı bir yelek çalışması. Saç örgüsü kullanıldı ve düz örgü kullanıldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu da şu an 7 ve 8 yaşa uygun bir büyüklükte yelek modelimiz. Yine çok güzel çalışmalardan bir tanesi. Burası da arkadaşlar böyle bu şekilde arka kısmı.
Evet, son bir model daha göstermek istiyorum. Bunları benim oğlum çok giydi. Bunlar birkaç kez artık giyildi. Ve çok da severek giydi. El işlerini çok <laughs> severek giyiyor, çok seviyor. Burada da arkadaşlar yine haroşa ve düz örgü teknikleriyle kullandığım çok yapımı kolay, zevkli bir yelek modeli. Arkası da bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi yine zevkle örebileceğiniz yelek modellerinden bir tanesi. Fikir olması açısından paylaşmak istedim. Belki örmeyi biliyoruzdur ama model nasıl bir model yapacağız diye karar veremiyoruzdur. O açıdan görmenizi istedim. Bu yelek için şunu söyleyebilirim. Bu yaklaşık olarak 4-5 yaşa uygun bir yelek. Hatta çocuğunuzun yapısına göre 6 yaş içinde giyilebilir. Onu da belirtmek isterim arkadaşlar. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanında bir zil butonu var. Ona tıkladığınız zaman benim yayınladığım her video hemen sizin önünüze düşecektir arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.